Ve kendi adamı tanıtacağım şimdi. Bunlar da bizim diğer ekip. Dududun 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 dududun. Kardeşim de geldi. Vurdum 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 vurdum. Bir saniye benim çıkmam gerek. Yok, gerekmez. Dududun dududun dududun. Aha bu arkadaş da çıktı ve geri gitti. <laughs> Dun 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 dududun. Dududun dudun dun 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 dun. Şöyle hemen geri alayım. Aa. Burası benim kazı yapma alanım. Buradan hep kazılıyor. Hepsi hemen geliyor tabii. Burada böyle sandıklarım var. İçlerini göstereyim.
Bayrağdan da sildin mi sen?
Ya dur dur. Ve burada en sevdiğiniz, bakın ne yazıyor.
Gidelim gidelim.
Takımlar yolu yakında gelecek. Bayraklar yolu, ilk bayrağa bakabilirsiniz. Acaba ne bayrağı? Ta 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 ta. Türk bayrağı. Dun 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 dun.
Dur ben.
Önünde böyle güzel güzel çiçekler, böcekler.
Kapıyı açsana, gireceğim.
Bu arkadaş da girmek istiyormuş. Ve burada da Azerbaycan bayrağı. Dun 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 dun. Adanın en sonunda hiçbir şey yok. Buranın daha devamı gelmedi çünkü. Bak hemen hepsi nasıl koşuyor, nasıl koşuyor. <laughs> Allah'ım. Hemen şuradan bir parkurumuzu yaptık. Burada da marketimiz var. Şuraya coinlerimi koyuyorum. Taş kesici. Buraya mobilyalarımı koyuyorum. Mobilyalarımı. Burada gördüğünüz gibi bu boş, bu boş. Bunlar böyle. Ve burada da elmaslar falan filan var. Burada da pişirme ocağı var. Burada pişirdiklerimi koyuyorum. Nedense hepsi boş. Pişirilecekler buraya koyuluyor. Yakıtlar buraya koyuluyor. Bakın şurada da gizli bir tane bakır sandığım vardı. Onu da yedim. Burada yine böyle görmüş olduğunuz gibi şeyler var. Burası buz pişti.
Bak bu kadar hızlı gidiyorum.
Normalde buz pişti. Aha geldi.
Aa, burayı tanıtmadım. Burada da adam büyük AVM yapılacak. Kesinlikle gelin. Türk adam. Aha. Saygı duruşu.
Du, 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 du.
Saygı duruşu. Dı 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 dı. Türk adamın mekanını bir çekeceğim. Türk adam seviliyorsun. Ve devam edelim. Çıkın abi. Evet. Çıkın abi. Olmaz. Çık. Olmaz. Kesinlikle kanalına abone olun. En sevdiğim yarışma yapan, en sevdiğim troll yapan adam Çıkın Olmaz. Şimdi de sizlere buz pistini anlatacağım. Girmesi kesinlikle balaş. Budun bundun dın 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 dın. Bududum bududum bundun dun. Dın dın budun dun dun bundun dun bundun dun. Dun sü.
Desene.
Allah, ben de düştüm. Ve burada da konuşma alanı var. Burada konuşabilir ve çıkartabilirsiniz. Cam sesi. Dın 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 dın. Ve devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Abone ol ve like at. Ben demedim. Göktuğ dedi. Kral adam işte ya. Evet, evet. Bence de. Ve yine acıktım. Fidan ve odun satılırmış. Allah Allah, kim yazdı bunu? Kesinlikle ben yazdım. Burada yine görmüş olduğunuz gibi ağaçlar. Şöyle bütün sandıkları göstereyim.
Ben de göster yalnız.
Bak. Burada boş boş konuşan bir tane de kardeşim var. Ve burada ekinler satılır.
Ha.
Şunu şöyle koy. Dövme.
Likatan çıktı lik. Bir kere bize lik attılar. Abi hatırlıyor musun? Bir kere bize lik.
Adam işte adam ya, benim kanalımı biliyor. Adam benim kanalımı biliyor. Adam dediğim böyle olur. Lay lay. Burada görmüş olduğunuz gibi ekinler var. Burası soğan yeri. Daha bulamadım. Havuç. Şöyle olduğu yerleri de göstereyim. Bizim ekipte bunlar. Aha bu abi yine geldi. Ve geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Aha Eslem de geldi. Baba kılıcı. Burada market deposu devamı. Devamı yok ya. Devamına. Burada görmüş olduğunuz gibi silisyon sandıklar. Altın sandıklar. Yiyecekler, odunlar, modunlar. Aha. Ve 3 tane soru işareti. Burada görmüş olduğunuz gibi çöpler. Oraya en son göstereceğim. Burada yine bakır sandıklar. Buraya topraklar, buraya kumlar. Buraya ne ben de bilmiyorum. Buraya bir tane el sallayan abi var. Buraya taşlar. Buraya boyalar. Buraya da bilmiyorum. Ve buraya yakında yapılacak AVM için buraya ödülleri koydum. Ödüllerin içinde coin de var. Evet, burada yani yapacağım şeyler var. Ha bu arada şunları da koyayım.
Abi.
Bak burada kafa sallayan bir tane eleman var. 0 kilometreli bir araba alırım. Devamını getiremem çünkü ben havalıyım.
Ne?
Görmüş olduğunuz gibi.
Dur bir dakika, kılıcımı göster. Şunu eğilince bir şey olur. Eğilince ne olur?
Ve burada boyalar var. Burada böyle şeyler var. Bunlar parkur etabı. Mesela burada bloklar, burada farklı şey. Burada boyalı renkli yer var. Tabelaya koyduğumuz rengin üzerinde durmayan elenecek. Burada tabela var.
Hayır öyle değil.
Hangisi büyük hangisi küçük bilmece. Burada da böyle çiçeği bulmaca var. Böyle bir sürü çiçek yerleştireceğiz. O çiçeği bulan kazanacak. Bu kadar adam. Şöyle yerini de göstereyim. Video bitiyor. Dans edi. Hoppa çupa hoppa çupa hoppa çupa hoppa çupa.
Dur bana baktı, bana baktı.
Hoppa çupa hoppa çupa. Ve bizim ekiple son fotoğrafımız işte bu. Hoppa çupa hoppa çupa. Hoppa çupa hoppa çupa hoppa çupa hoppa çupa. Bye bye.